Eski Tekirdağ Milletvekili Kemalettin Nalcı miras yüzünden dehşet saçtı. Oturdukları sitenin bahçesinde ağabeyiyle tartışan Nalcı tabancasını çekip kurşun yağdırdı. Ağabeyini bacağından yaralayınca gözaltına alındı.
Eski vekil ulu orta dehşet saçtı. Miras nedeniyle tartıştığı abisini bacağından vurdu. yirmi üçüncü dönem M H P Tekirdağ Milletvekili Kemalettin Nalcı, iddiaya göre paylaşamadıkları miras yüzünden abisi Aziz Nalcı ile tartıştı. Telefonda başlayan tartışma kısa süre sonra dışarıya taştı. Eski vekil aynı site içinde oturduğu abisi Aziz Nalcı'nın kapısına dayandı. Dışarıya çağırdığı abisiyle boğuşan Nalcı silahını çekince bütün siteye dehşet yaşattı. Silah seslerini duyanlar polise ve ambulansa haber verirken Aziz Nalcı'nın ailesi eski vekile tepki gösterdi. Yaralanan Aziz Nalcı hastaneye kaldırılırken eski vekil de gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.